Biz de inşaat çalışmasına başladık. İnşaat kazısında, temel kazısında böyle bir e, şeye takıldı, taşa. Sonrasında gördük ki lahitmiş. Müze müdürlüğüne ve yetkililere haber verdik. Yetkililer geldiler, çalışma, titiz bir çalışma yaptılar. Titiz çalışmanın neticesinde Roma dönemine ait olan bu lahiti e, tespit ettik, ortaya çıkardılar. Memleketimiz için hayırlısı olsun inşallah. Bize bize böyle bir eseri kazandırdığımız için mutluyuz.